Evet, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Daimen ebeda inşaallahu rahman. beş Şubat iki bin yirmi üç tarihindeyiz. Devam ediyoruz yazıya. Bakara suresi iki yüz altmış yedinci ayet-i kerimenin mealini yazacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Kazandıkların iyilerinden, kazandıkların iyilerinden, iyilerinden ve rızık olarak yerden ve rızık olarak yerden size çıkarttıklarımızdan hızdan hayra harcayın. Size verilse gözünüzü yummadan yummadan alamayacağınız kötü malı malı hayır diye vermeye kalkışmayın. Bakara suresi iki yüz altmış yedi.
Evet, tam olaraktan okumaya çalışayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Kazandıkların, kazandıklarınızdan, iyilerinden ve rızık olarak yerden size çıkarttıklarımızdan hayra harcayın. Size verilse gözünüzü yummadan almayacağınız kötü malı hayır diye vermeye kalkışmayın. Allah'ım Celle Celaluhu böyle buyurmuş. Celle Celaluhu. Allah'ım Celle Celaluhu bunu amel edenlerden nasip eylesin. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Allah'ım Celle Celaluhu'na emanet olun. Kalın sağlıcakla.